Hakem Süleyman Abay yardımcılarına bakıyor. Saatini ayarladı. Biz de kronometremizi ayarlıyoruz. İlk düdük geliyor ve ev sahibi takımın vuruşuyla başlıyor karşılaşma. İki takıma da Bursa'da başarılar dileyelim. Sarı kırmızılı takım yükleniyor. Stojkovic şimdi orta geliyor uzak noktaya doğru. Bir kafa ve kaleci tokatladı. Maçın henüz başındayız. Kayserispor'un ilk ciddi hata geliyor. Karşılaşmada golsüz eşitlik sürüyor. Köşe vuruşunu Boldrin kullanıyor Kayserispor'da. Boldrin gönderdi. Hava topu mücadelesi, Kanabıyık yükseldi, vuramadı ve şimdi Güray Vural bir kez daha deniyor ceza sahasına doğru. Bir kafa ve gol! Top ağlarda değerli seyirciler. Yine kupada attı. Yine kupada attı. Asamoah Gyan topu ağlara yolluyor. Kaleci üzgün Volkan Tercan. Asamoah Gyan çıkıyor, yükseliyor ve kafa golüyle Kayserispor'u deplasmanda Yeşil Bursa karşısında 1-0 öne geçiriyor. İşte bu golle. Orta geliyor ceza alanı, gol pozisyonu. Son anda kaleci çıkarıyor ve arkada o bölgede son vuruş geldi Burak Şahin'den ama sonuç gelmiyor. Kadir, Kadir bir pas ceza sahasına doğru, Kadir gidiyor. Gol! Değerli seyirciler, 63. dakika. Savunmanın arasına sarkıyor Kadir ve topu ağlara gönderiyor. 1-1 oldu durum. Kaleci üzgün Vedat Karakuş savunmanın arasına mükemmel bir top attı Bekir Ozanaz ve topu ağlara yollayan Kadir oluyor. Şimdi sağ kanat Stojkovic. Korner. Köşe gönderini gösteriyor Süleyman Abay. Deniz Türüç kullanacak serbest vuruşu. Sol ayağı etkili bir isim Deniz. Doğrudan kaleye ve yumrukluyor. Kaleci yumrukladı.
İki nefis hareket.
Mükemmel bir vuruş ve harika bir kurtarış. İki oyuncuyu da alkışlamak lazım. Deniz Türüç. Deniz. Asamoah Gyan. Deniz ceza alanında şut ve gol! Deniz Türüç attı değerli seyircilerimiz. Deniz Türüç. Kayserispor 2-1 yapıyor durumu son saniyelerde. Yine yüksek bir top cezalarının ön tarafına doğru. Elle oynama itirazları. Hayır diyor Süleyman Abay. Orada omzunu gösterdi hakem. Süleyman Abay son düdüğü çalıyor. Yeşil Bursa 1, Kayserispor 2. Kayserispor 5. turda.